Herkese merhabalar sevimli izleyicilerim. Rengarenk YouTube kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi yine yepyeni videolarla karşınızdayım. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce emeğe saygı olarak kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı like etmeyi unutmayın. Öyleyse geçelim videomuza. Sizler için Fahriye ve Burak'tan çok güzel fotolar topladım. Umarım diğer videolarım gibi bu videomu da beğenirsiniz. Öyleyse sizlere iyi seyirler arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Sağlıkla kalın, takipte kalın.